Düzce Valisi Zülkif Dağlı Başkanlığı'nda başlatılan uyuşturucuyla mücadele çalışmalarına il genelinden destek gelmeye başladı. Özellikle uyuşturucu kullanımı ve satışının en fazla olduğu sorunlu mahallelerde gençleri uyuşturucudan uzak tutmak isteyen mahalle sakinleri dernekleşerek çeşitli etkinliklerle uyuşturucuya savaş açmaya hazırlanıyor. Bu çerçevede en sorunlu mahallelerden olan Ağa Mahallesi'nde kurulan AĞADER isimli dernekte mahalle sakinleri bir araya gelerek hem dernek faaliyetleri hem de uyuşturucu kullanımının zararları hakkında bilgiler verdiler. Ağa Mahallesi'nde uyuşturucuya savaş açtıklarını ve mahallenin vizyonunu değiştireceklerini söyleyen dernek başkanı Nimet Gönültaş, gençleri uyuşturucudan uzak tutmak için elimizden geleni yapacağız. Bir futbol kulübü kurarak gençleri spora yönlendireceğiz. Ayrıca mahallemizde uyuşturucu sattığını tahmin ettiğimiz ya da bu suçtan ceza almış kişileri de uyaracağız ve önüne geçmeye çalışacağız. Bu işte kararlıyız. Biliyoruz ki zalime boyun eğen mazluma zulüm etmiş olur. Bu anlamda Düzce Valimiz ve belediye başkanımızdan da mahallemize bir spor kompleksi için destek istiyoruz dedi.